Bak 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 Arda bak bak bak.
Şimdi video çekiyorum.
Buradan nasıl ineceğim?
Dur. Sakın küfür etmeyin, video çekiyorum.
Baba versene. Baba sen, senin gözün
Muhteşem.
Biraz oturalım.
Murat, ben güzelce bir belgele abim ben. Ben şu suyun içine bir dalmak istiyorum ya.
Allah.
Vallahi billahi. Çekiyor. Şu an video çekiyor yani.
Öyle mi?
Ha.
Hayır.
Gelecek Gelemeyeceğim ya.
mi? Ne olacak?
Niye ya? Gel kız. Gel.
Pantolonumun ıslanma sorunu yok.
Gel kız.
Beni çekmek
Gel.
Anne
Benim pantolonu boş o senin lazım.
Ay, aman.
Şurada otur
Sana o zaman madem elini.
Buz buz.
Ay ben çok narin bir kadın. Nasıl tutayım? Şuraya bak şuraya. Elini ver bana şuraya bak bakayım ayağında önce.
Nasıl geri gideceğim?
Heh, otur. Ve Metin şortunu al tutacağım.
Ben de girecektim suyun içine.
Gir.
Ya Soğukluğunu da çeker mi acaba ya?
Oraya gelemem.
Çok soğuk abi ya.
Çekemez.
Ayaklarım biraz dondu zaten.
Ben oraya gelemem değil mi?
Bunu yan yatabilir ha.
Yok kız ben gitmeyeyim oraya.
Ay. Hem de nasıl sol yanındakine doğru mu?
Vallahi. Geliyorum abiciğim.
Gel.
Gitme.
Bir Arda.
Ay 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 ay.
Neden
O ne öyle ya? Ama çıkınca çok güzel oluyor, sıcak oluyor biliyor musun? O ılıman.
Koca koca bacakları var Yeliz. Her yere girip çıkıyorsun vallahi.
Hayır, inmek yok.
Ben nasıl
Arda.
Bak biz buradayız.
Neyse buldum.
Ay bulamıyoruz kolay kolay.
Vallahi billahi ne olur bilmiyorum ben.
Değil mi Elif? Oradan bak, orada şöyle.
Aa Ayşe, serin hava geliyor buradan.
Evet.
Bak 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 bak. Buraya otur bakayım.
Çalışma girişimizi bakayım.
Nasıl yani?
Pardon, taşılarım
<laughs> Arıza adam, ne oluyor sana?
Baba diyor baba.
Burak. Ee, video modunu kapattıktan sonra abim fotoğraf çekiver biraz.
Dur şey yapayım.